Herkese yeni bir Amerika gününden selamlar, ben Süleyman. Bu videoda sizlerle birlikte çalıştığım yeri gezeceğiz, kaldığım yeri gezeceğiz. Çok şey yaşandı aradan geçen zamanda, hiç video çekemedim. İlerleyen dakikalarda bunları konuşacağız. Hadi gelin öncelikle housing'i gezerek videoya başlayalım. Şimdi housing dediğimizde burada iki tane blok karşılıyor bizi. Bir tanesi burada birinci blok, karşı taraf ikinci blok. Ve bayağı da büyük bir otopark alanı var. Burada yaşayan, yani burada kalan insanlar için. Öğrencilerin otoparkı burası, çalışanların otoparkı burası. Blok 1, Blok 1'de tuvalet ve banyo odaların içinde değil maalesef. Daha sonra blok 2'yi inşa etmişler. Yangın falan çıkmış sanırım. Blok 2'yi inşa ediyorlar. Blok 2'de de içerisinde tuvalet, banyo var. Ortak kullanım alanı değil. Allah şükür ki blok 2'de kalıyoruz. Blok 1'de kalan Türk arkadaşlar da var. Eşyalarını taşıyorlar tuvaletlere. Onlarla uğraşıp duruyorlar. Bizim öyle bir derdimiz yok. Gayet güzel. Blok 1 karşısı tabii ulaşım araçları, bisikletler. Herkesin bisikleti var burada böyle. Çok ucuz olduğu için herkes almış. 100 dolara, 110 dolara. Hepsinin markası da aynı. Hufi. Bir sponsor olun bari bu wattçılara da. Toptan verin abi, nedir zorunuz. Walmart'tan herkes alıyor. Şu tarafta da bisikletlerden ziyade scooterlar var. Yeni bir şarj ünitesi yaptılar scooterlar için. Orada da şarj edebiliyorsunuz. Scooter alanlar da var. Karşısı otelin güney tarafı, güney bloğu diyebiliriz. Bu taraftan gittiğinizde, yani birazdan tabii bütün oteli gezeceğiz sizlerle birlikte ama bu taraftan gittiğinizde benim eski çalıştığım yer var. Burada da böyle bir basket sahası yapmışlar. İnsanlar akşamları oynuyorlar, bütün vatçılar. Buradan aşağı güzel bir yol gidiyor. Hemen yan tarafta göl var. Göle doğru da ineriz belki. Bu taraf sigaracı tayfanın mekan. Her an Türk bulabilirsiniz burada. Bunları tabii böyle yerlere atmayın diye bir sürü uyarılar var. Kameralar izliyorlar şu karşıda. Ama nafile. Gayet güzel ya. Hadi girelim içeri. Tabii hepimizin... Fine. You? Today your off day?
No.
Okay. Okay. Burası böyle. Parti dönüyor içeride. Birinci kat, yani giriş katı diyebiliriz. Herkesin odası bu şekilde yapmışlar. Aralara böyle buzdolabı koyuyorlar. Koyulmuş bir buzdolabı var ama içerisi... Aa, kullanıyorlar lan bunu. Ha, yakaladık zaten. For maintenance use only diyor yani. Biz kullanamıyoruz. Burası böyle boylu boyunca odalar. Aşağı kata ineceğiz. Şurada tabii otomatlar falan yapmışlar ama biz Food and Beverage'de çalıştığımız için bunlara hiç ihtiyacımız yok. Bildiğin iki tane, yok bir tane otomat, bir tane de aşağıda var.
Üst katta tabii benim odam. Aşağı inelim önce. Ben de yeni uyandım diyebilirim. Yani dedim ki ben bugün bu videoyu çekeceğim. Eğer ki ben bugün bu videoyu çekmezsem bu video kalacak. Madem öyle kalkayım çekeyim. Yataktan uyandığım gibi video çekmeye kalktım. <laughs> Odaklanamıyorum, algım bozuldu. Mutfağa gidiyoruz ama önce bir laundry yapalım. Kim arıyor? Laundry arıyor. Laundry. Laundry kim?
Laundry. Tanımayayım öylesini. Listemde yok. Laundry diye arıyor beni diye.
Geldik çamaşırlarımızı yıkamaya. Çamaşırları yıkayacaksınız. Burada 2 dolara sadece yıkama, 1 dolara da kurutma, yani 3 dolara mal oluyor sizin çamaşır yıkama masrafınız. Bayağı da büyük makineler, biriktirip biriktirip yıkıyoruz genelde. Tabii burada çiftler ikisi birlikte atıyor. Çift zaten iki kişidir. Ben gerçekten ayılamamışım ya. Eğer ki deterjanınız yoksa buradan deterjan alıyorsunuz. Burada da bozuk para makinesi, 1 doları işte 5 doları atıyorsunuz, size paranızı veriyor hocam. Şöyle bir uyarı geldi. You are on camera. Smile. Sen de bana smile. Maksimum 96 kişilik bir mutfağımız var burada. İnsanlar şu an yemek pişiriyorlar ama hiç de Türk yok. Kendi kendime de konuşunca böyle mal gibi olacağım. Galiba var. Hayır, yokmuş. Ve hepsi tanıdığım insanlar şu an burada. Ne yapıyorum burada diyecekler bana. Ne cevap vereceğiz? Öyle bir yüzeysel olarak gösterelim benim anksiyete coşmadan. Televizyonumuz var, kameramız var. Şöyle yapayım bari, arkadan görün siz de. İnsanlar da beni çekiyor falan demesinler. Mutfak da bu şekilde yani 2-3 tane oyuncak koymuşlar tabi buraya ama onlar hiçbiri çalışmıyor. Şöyle şurada bir tane var. Şurada bir otomat falan var. Görüyorsunuzdur umarım. Arkamı dönüp de bakamıyorum. Yani çok değişik bir oda turu, oda turu bile değil, hostel de değil. Ne turu bu abi? Ne yaptım ben şimdi? <clears throat> Yarın mı çeksem ben video? Çok değişik bir housing turu oldu aslında. Ben de bir şey anlamadım. Neden böyle oldu onu da bilmiyorum ama gördünüz yani ben böyle bir yerde yaşıyorum, yaşamaya çalışıyorum. İkinci blok burası. Benim odamda bu tarafa değil diğer tarafa bakıyor. Şimdi diyeceksin senin odan nerede kardeşim, her yeri gösterdin. Benim odamı gösteremiyorum. Yok. Arkadaş uyuyor zaten şu an. Şu an saat kaç diyecek olursam 1. Ben de uyandım yeni, saat 4'te benim mesaim başlıyor. 4'e kadar dedim ben bunu çekerim. Çekiyoruz işte. Yarın da off günüm. Yarın başka bir video fikri var aklımda. Çekebilirsem onu çekeceğim. Bir baktın ki çekmemişim, bana da belli olmaz. Göle gidelim istedim. Şu an hava çok sıcak. Yapacak bir şey yok. Çok yakın zaten. Birlikte göle gidelim de göl manzarasını görelim. Mükemmel, sanki Wisconsin'ın en güzel gölü. Tabii. Gidiyoruz.
Gölümüz bu şekilde. Ben buraya hiç gündüz gelmedim. İlk defa gündüz geliyorum. Manzaramız bu. Burada her akşam bütün ceyvanlar burada kopuyorlar hoparlör eşliğinde. Böyle yani mekan budur. Otelde zaten şurası housing. Çok uzak değil. Göl manzaramız güzel. Tek yapılacak aktivitemiz bu en yakında. Öncelikle geçen videodan sonra ne oldu biraz ondan bahsedeyim. Uyarı yedim. Report, report, report. Şöyle kol gibi bir uyarı geldi bana. İmzalamam istendi. Yani ne yapsam ne etsem bilemedim. İmzaladık. Bir yaptırımı yok şimdilik. Eğer işte bundan sonra yazılı, ondan sonra işte son ve ondan sonra eğer bir sefer daha uyarı alırsan o gün paranı vermiyorlarmış. Beşincide de artık kovuyorlarmış. Bir taneye sahibiz. Sadece ben uyarı almadım. Benden sonra uyarı alanlar da oldu ama Food and Beverage'da olmadı sanırım. Housekeeper'lardan, lifeguard'lardan vesaire alanlar oldu. Duydum. Türklerden de var. Veriyorlar bunlar uyarı. Bir sorun yaratmıyor yani. Geçen video bayağı ağladığım bir video oldu. Ve olayın heyecanıyla anlık olarak madem sen beni erken gönderdin ben de gidiyorum ve bu anı değerlendireyim, video çekeyim diyerek çıktım ve video çektim o anın siniriyle. Ve çok fazla konuştum, çok dert yandım, pişmanlık mı konusuna kadar değindim. Ve biraz fazla aldığımı fark ettim. Bunları zaten konuşuruz ileride. Böyle bir uyarım var. Yapacak bir şey yok. Yani konuştuk ettik. Biraz da ısındılar artık bana. Aramızı düzelttik diyebiliriz supervisor'larla. Yapacak bir şey yok. Şimdi oteli gezelim ve otelin haritasını görelim öncelikle. Ondan sonra yine bu konuları konuşuruz. Otel 4 yıldızlı bir otel aslında ama bayağı büyük bir su parkı var içerisinde. Su parkı tatili, yani burada bir deniz yok Wisconsin'de ama su parkı için geliyorlar. Harita okumayı bilen insanlar varsa, ben de ilk zamanlar bayağı zorlandım. Yani dedim biz burada çalışıyoruz, biz bulamıyoruz da bu tatile gelen insanlar nasıl buluyorlar yollarını? Bayağı karışık bir harita. Haftalar önce sizi tam burada Frontier Lobby'nin önünde karşılamıştım. Hala çalışıyoruz. Neler yaşadık, neler gördük. Bir de içini gezelim. Lobi burası. Şurada şöyle bir ayı yapmışlar. Amerikan ayı. Ben şu karavanda çalışsam diye düşünüyordum ama bizi dışarıda olana verdiler ve bu yemeği verdiğim için ceza aldım. Go-kart çakması, yani yavaş gideninden yapmışlar böyle içeri. Dışarıda da var Lost World'te. Onu da görürüz zaten. Burası çok sesli, gürültülü. Geçiyorum yani. Otelin planlaması Türk tatil kültürüne göre çok ters bir şekilde U şeklinde çizmişler haritayı ve herkes sizin odanızın önünden geçerek bir yerlere gitmeye çalışıyor. Ben niye şu an bu odaların önünden geçerek bir yere varayım yani? Başka parka varacağım, şeye varacağım. Hot tub'lar var buralarda böyle. Şu karşıda bir zip line'ımız var. Henüz denemek nasip olmadı ama gitmeden muhakkak deneyeceğim.
Employee'lere 15 dolar mı neydi sanırım. Verilir ya.
Allah belasını versin aslında.
Parası pulu yerin dibine batsın.
Parası pulu yerin dibine batsın.
Bilsem yemin olsun gelmezdim.
Yemin olsun
Bir gün böyle deneme yapsam yemin ederim gelmezdim ya.
25 dakikada bir oda bitirmeye çalışıyorlar.
Ne 25 dakikası? 15.
15. Ablamız koştur koştur bakın nasıl acele ediyor. Çok da çekmeyelim de sonra.
Bu abla kızabilir ya. Sabahtan beri ağzıma sıçıyor. İngilizce de bilmiyor. İşaret diliyle anlaşıyoruz.
<laughs> İşaret dili.
Yemin ederim işaret diliyle anlaşıyoruz.
Neyse, bayağı sinirli bir abla zaten. Ben kaçayım. Bir Lost World'ü göreceğim, sonra zaten ben de işe gideceğim.
Okey.
Burada da başka bir Türk yakaladım bak.
Aa, ne yapıyorsun abi? Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar. YouTube'a selamlar.
Merhabalar. Günaydın abi.
Günaydın. Saat 2.30 geçti.
Ben yarım saat önce uyandım. 11 saat uyudum çünkü uyumaya ihtiyacım vardı. Bir saat sonra işim var.
Sağlık olsun. Benim de bir saat sonra.
Woolies'de misin?
Evet.
Ben de Camp Social'a gidiyorum. Anlaşılacağı üzere.
Evet. Çalışıyoruz. Hi Luisa. Can you say Turkish words? Selam.
Selam moro.
Güzel kelimeler söyleyelim. Bu takoları falan yapıyordum. Şu adam işte bana yemek aldı diye şikayet etti ama aramız hala iyi. Bayağı da pahalı yani, 15 yazsa bile tax'le birlikte 16'ya geliyor. Burası da böyle bir water park. Diğerlerine nazaran küçük bir tane kaydırak koymuşlar. Burada kabanalar var. Bunları eğer kiralamak istiyorsanız 300 dolar. Abi 300 dolar buraya niye vereyim ya? Bunun Amerikan halkı zengin. Burada da böyle top mop oynuyorlar işte. Burası da diğer çalıştığım yer. Zorbalıkların başı. Nek nek. Burada bir daha çalışmak istemiyorum dedim. Bir daha seni vermeyeceğim dedi. Şu an başka bir Türk arkadaşım çalışıyor içeride. Burada Mama Tiger'ın Korean BBQ Grill. Güzeldi Mama Tiger. Seni yemek için cezalara katlandık. Housekeeper gördük, cashier gördük. Ama lifeguard göremedim hala Türk. Nerede çalışıyorsunuz siz? Hepiniz Lost World'de misiniz? Ya şu an yine millet bana bakıyor. Milletin tam ortasında böyle havuzda vlog çekersen böyle olur. Beni mi çekiyorsun? Cıbıl cıbıl der adam. Buradan da çıkıp gidelim. Vaktimiz daralıyor. Otelin en yoğun alanı burası diyebiliriz. Çünkü bu kaydıraklar için millet o kadar çok sıra bekliyor ki. Ve burada yüzebilmek için. Burada boylu boyunca daha pahalı olan odalar var ana lobiden ziyade.
Lifeguardlar da güneşin altında çalışıyor bir şekilde. Bayağı da sıra var. Şu an gelen giden yok. Bunun içinde kalanlar da oluyor. Biri kalırsa zaten şuraya kadar iniyor. Oradan da supervisor gidip alıyor kim kaldıysa. Yani çocuklar falan kalıyorlar içeride. Ben de denedim. Bunları denediğimiz bir off günü videosu da gelir umarım. Beklemedeyiz. Kaydıraktan kayacağım diyorsan burada kay. Golf yapacağım diyorsan buradasın. Go kart istiyorsan da buradasın. Burası en çok kullanılan water park diyebiliriz. Go kart var arka tarafta. Bu kaydıraklar da şu an niye durdu bilmiyorum. Bir problem var büyük ihtimalle çünkü kimse kaymıyor. Bayağı terledim. O kadar sıcak ki dışarıda durulacak gibi değil bugün. Ve otel o kadar büyük ve size neredeyse hiçbir şey gösteremedim. Bayağı iyi bir otel olabilir. Bir tane daha var bildiğiniz gibi Mount Olympus. Onun da roller coasterlarını çok seviyorum. Binmek istiyorum. Varmış galiba öyle bir pass. Bir gün de o roller coasterları denersek süper olur. Çok sıcak. Mesaime yarım saat kaldı. Koştur koştur gideceğim. Üniformamı giyeceğim. Ondan sonra yola çıkacağız. Burası da benim çalıştığım yer. Burayı dinozor konsepti yaptıkları için adı da Big Dig. İçeride işte pizza, nacho, pretzel, snack falan filan demişler. Böyle şeyler var. Zipline için yukarıda bayağı sıra var aslında ama millet vermiş parasını, kayıyor. Kayıyor ne ya?
Hey, why are you videoing me?
Kaymalık bir şey mi bu? Ah, <laughs> just zipline.
Oh, not us?
<laughs>
I thought you were recording us. Make sure to get them.
What's your name?
Make sure to get them.
Ah, I'm waiting again.
<laughs> Hey, what's up? Hey, what's your YouTube channel?
<laughs> Bye. Yeah, YouTube video.
What's your YouTube?
I'm working here actually.
You work here?
Yeah.
What's your YouTube?
I'm Turkish. I don't have many followers.
Well, I'll follow you.
Süleyman.
What's your YouTube?
My name.
What is it?
Süleyman.
Suleiman?
Yeah. Soğukoğlu.
How do you like this place so far? You like it a lot?
Yeah, that's my name and last name.
Is he searching it up?
Çocukları tekrar gördük. Bak beni köşeye sıkıştırdılar, görüyor musun?
We have to go to the GPS store because we gotta find Wild West.
SUL.
Hang on, let me
You can, yeah, but relax, relax.
go to YouTube, dude. No, I can't do that.
<laughs> SUL. Wait a second.
Guys, it's not working.
Yay!
Hey, I'm following you. Are you gonna post it?
Yeah, one more. Yeah. <laughs> Thank you.
Cha-ching.
What's your name?
Scott.
Scott.
Bryce.
Bryce. Scott and Bryce. Nice to meet you guys.
Nice to meet you. Nice to meet ya.
Aslında size anlatacağım çok fazla şey var ama işe geç kalıyorum. Doğru dürüst bir tur da yapamadık. Yaptıysak da izliyorsunuz zaten şu an. Tekrar gözden geçireceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.